Allah kahretsin. Kahretsin. Bu böyle sürüp bitmeyecek biliyorum. Yine bir sabah bir dilencinin avuçlarına bırakacağım kalbimi. Kim ne derse desin ama bıktım seni sensiz yaşamaktan. Nasılsa, nasılsa döneceğin yok senin. Çıldıracağım ben bu gidişle. Durup durup senin gezdiğin yerlerde dolaşıyorum. Sanki o gecenin karanlığında sen çıkacakmışsın gibi. Geçen gün birine rastladım. Aynı sokakta. Gözleri sen, saçları sen, kaşları sen. Bir müddet koştum peşinden ve hayatımda bir tokat yedim. O da senin yüzünden. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Oysa dün akşam seni ben unutmayı düşündüm. İsmini bir sigaramın üzerine yazdım. Sigaram bitince unutacaktım seni. Ama nereden bilebilirdim ki seni her yudumda içime nefes nefes çekeceğimi. Sigaram bitti ve seni hala unutamadım. Ben seni öylesine sevmedim. Ben seni kanayan yüreğimin acısı kadar, hatta, hatta ben seni yarına gebe bir annenin çocuğuna olan sancısı kadar sevdim. Ben seni şu güneşin doğuşu aydınlık, ben seni bir mahkumun özgürlüğe olan hasreti kadar sevdim be gülüm, be gülüm. İşte ben seni bu kadar sevdim. İşte bu kadar sevdim. Oysa ben senin adım attığın yerleri her gün aynı saatte dolaşıp duruyorum. Elinin değdiği her dalı, her taşı tekrar tekrar koklayıp öpüyorum. Biliyorum, biliyorum kavuşmak imkansız. Bir gün bir çılgınlık yapıp bu dünyadan göçüp gitmek de var ama ya gidilen yerde seni hiç görememek, hiç duyamamak, hiç hissedememek korkusu yok mu be? İşte bu yüzden yaşamak zulüm olsa katlanıyorum. Azap olsa sabrediyorum. Çünkü, çünkü seni seviyorum. Seni seviyorum.